Döndüm o yollardan çoktan sen giderken, kime kanıyorsan kan beni severken, yalanınız batsın, tanımışım nereden, bu kez alamazsın şerefini yerden. Döndüm o yollardan çoktan sen giderken, kime kanıyorsan kan beni severken, yalanınız batsın, tanımışım nereden, bu kez alamazsın şerefini yerden. Başım
Bilmiyorum, bulsun da nasıl bulursa bulsun ya. Büyük bir hayvanmış çünkü. Hala çekiliyor bu ya.
He yürümüş. Atma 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 yakalasın ya.
Getir. Aport. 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 Buraya. Buraya. Getir. Getir. Gel. Aferin. Aferin. Gel. Al da getir oğlum. Al da getir. Aferin. Aferin sana. Harikasın. Al da getir. Gel. Buraya. Aferin benim oğluma. Buraya. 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 Hayır. Etna bırak onu. Buraya getir. Kesir buraya getir. Etna bırak hayvanı. Aferin oğlum. Aferin. Harikasın. Aferin. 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 Nihayet bir tane denk geldi.
Çok güzel bir horoz ama.
Vallahi bayağı da horoz var.
Harika bir horoz.
Evet.
Tebrikler abi.
Kesper olmasa bulamıyorduk yalnız ha.
Aynen. Mahpuzları görüyorsunuz.
Eyvallah. Hadi bakalım. Rastgele.